Çiftçinin biri tarladaki yalnızları yaktıktan sonra tarla içerisinde gezerken yanmış halde bir kuşa rastlar. Kuşun tamamen yandığını, ona rağmen yerinden hiç hareket etmediğini gören çiftçi birden şaşırır. Kendi kendine acaba bu kuş neden yanmamak için kaçmamış diye düşünmüş durmuş. Eliyle kuşu biraz iteleyince başından kaynar sular dökülmüş sanki. Meğerse kuşun altında 3 tane minicik yavrusu varmış. Anne kuş yangından kendini kurtarmak için değil, yavrularını korumak için kaçmamış ve kendi canını yavruları için feda etmiş.